Selamun aleyküm arkadaşlar. Edirne'den herkese. Şu anda kamerayı elime aldım ve 5 dakika bir canlı yayın açalım. Vaktim var. Şöyle ilk önce size kedilerimden yine başlayayım. Benim bu karamelim çok yaramaz ama çok da şeker. Ne? Ne? Bakın burnunun üstünü benekledi, yara çıktıydı onda. Bakayım kızım. Yara çıkmış onda, yoktu onda o. Bu da yine küçük yavrumuz arkadaşlar. Bugün hava günlük güneşlik ve Edirne'de çok güzel bir hava var. Yine yazdan kalma ama öğleden sonra havalar açtı arkadaşlar. Bu sarı yumakta bekliyor. Bakın gördüğünüz gibi kapının dibinde akşam yemeğini. O da benim kuralcığım. Sonra vereceğim ben size, tamam mı? Durun, saatinize var da. Şimdi yediniz. Birazcık ara verelim. Bu da benim küçük pamuğum. Her zamanki hali. Orayı çok seviyor. Bu da benim kocaman bofutum. Evet arkadaşlar, bugün Edirne'de oldukça bir rüzgar var. Hava çok rüzgarlı geçti. Sobaların yanmamasına dikkat ettik. Şimdi akşam saatlerinde sobaları dedim yakalım. Şey var. Akyel estiği zaman sobalar çok tehlikeli arkadaşlar. Yakamıyoruz. Onun için tavukların ekmeklerini yemeyin bakalım. Şimdi onları alalım, atalım tavuklara. Kaç? Tavuklar yemedi. Aa, yiyecek mi onları? Tamam. Okey. Yiyebilirsin. Bakalım canlı yayınıma kimler katılacak? Elinde telefonlu olup müsait olanları canlı yayınıma bekliyorum. Ve bu arada herkese teşekkür ediyorum. Videolarımı paylaşıp beğendikleriniz için, yorum yazdıklarınız için. Şöyle arka tarafa doğru gideyim ve tavuklarıma bu ekmekleri atayım. Evet. Edirne'ye bakın. Güneş pırıl pırıl. Adeta her yer bugün canlandı arkadaşlar. Birazcık soğanlarım vardı. Ekmiştim. Şuraya kadar geri kalanını da tamamladım arkadaşlar. Orada da pırasalarımı ektim denegenin içine. Yerde kendi pırasalarım zaten var. Bu sardunyalarım var. Sardunyalarımı keseceğim üzerlerini ve diğer pırasalarımı sarıp. Tamam kızım, şimdi doyuracağım sizi. Şimdi kedilerimi doyuralım. Herkese hoşça kalın.